Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle çok güzel bir videoda karşınızdayım. Gençler bugün ben evde hangi kanalları izliyorum, hangi videoları izliyorum size bundan bahsedeceğim. Gençler bakın, ben kendi izleyeceğim videoları 3 gruba ayırıyorum. Eğer konuyu yeni izleyeceksem kolay, eğer orta düzeysem orta ve hiç böyle çok iyiyim, mükemmelim diyorsam arkadaşlar zor kanalları izliyorum. Ki gençler bazen bu çok değişkenlik gösterebiliyor. Konudan konuya değişebiliyor ama ben arkadaşlar bugün size toplamda total olarak şöyle 15 tane YouTube kanalı gençler, yani 5 farklı dersten size kanallarımı önereceğim. Gençler matematikte ilk olarak Rehber Matematik. Gençler tabii ki de Rehber Matematik çok iyi bir kanal. Ona hiçbir şey lafım yok. Ama gençler kolay bir başlangıç istiyorsanız, yani TYT'niz 0-10 net aralığında ise gençler Rehber Matematik sizin için çok idealdir. Gençler peki kardeşim ben basit seviye değilim, ben üst düzey seviyeyim veya orta düzeyim. Peki ondan sonra ne yapacağız? Gençler Rehber Matematik'ten sonra izleyeceğiniz ikinci kanal Şenol Hoca. Gençler ben Şenol Hoca'yı çok fazla sevmiyordum açıkçası. Bu pandemide çok sevmeye başladım. Çünkü beni geliştirdiğini hissediyordum gençler. Özellikle üniversite uçuş kampı gençler çok mükemmel bir kamp. Ondan mutlaka gidin izleyin. Ondan sonra arkadaşlar zor olarak çok böyle inanılmaz derecede zor istiyorsanız gençler Pisagor Okulu konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Tabii ki zor değil ama orada Ali Nesin var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ali Nesin bir matematik profesörü. Onun videoları cidden çok zor bir şekilde. O bize değil de üniversiteye yönelik anlattığı için birazcık zor gençler. Sırada fizik var gençler. Peki ben fizikte hangi kanalları izliyorum? Gençler ben fizikte ilk olarak konuyu anlamak istiyorsam VIP fizik izliyorum gençler. VIP fizik izledikten sonra konuyu eğer anlamamışsam ya da konuyu anlamışsam ve soru çözümüne ihtiyacım varsa gençler orta düzey olarak Fizik Finito gençler. Bence bunu çoğunuz bilmiyorsunuz ama gençler Fizik Finito kanalının hocası bir bayan hocamız çok mükemmel anlatıyor gençler. Benim çok hoşuma gidiyor. Peki kardeşim ben fizikte konularımı çalıştım. Benim soru çözümüne ihtiyacım var veya ben konuyu hatırlamak istiyorum. Kısa kısa böyle. Gençler tamamen hocalara geldik. Ben hocalara geldiğim fiziğini çok seviyorum bu konuda. Çünkü kısa kısa konuyu hatırlatıp geçiyor gençler. Bu çok iyi. Şimdi gençler geldik kimyaya. Bence kimyanın böyle YouTube'da benim de şu hocayı çok seviyorum, ben bu hocayı çok seviyorum dediği bir hoca bence yok gençler kimsenin, ama bu videodan sonra umarım olur. Kimyada 4 tane kanal önereceğim gençler. Bunu lütfen unutmayın. Şu an ilk kanalımız gençler Bizim Hocalar. Gençler bakın.
Benim değil, bizim hocaları gençler. Bizim hocaların kimyası inanılmaz güzel bir hoca. Çok güzel anlatıyor. Ben çok beğeniyorum. Umarım siz de beğenirsiniz gençler. İkinci olarak gençler benim hocam ya da gençler Kimya Adası. Bu ikisi çok çok iyi gençler ve çok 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 birbirine yakın. Peki sonra gençler ne yapıyoruz? Gençler Meskemi Kimya. Bunu ne ya? Bu hangi kanal? Bunu ben bilmiyorum dediğinizi duyar gibiyim gençler. Yeni çıkmış bir kanal. Çok iyi olan bir kanal. Eğer istiyorsanız gençler açıklamaya bu kanalın linkini koyarım. Şimdi geldik hangisine geldik gençler? Biyolojiye. Gençler bakın bir biyolojide benim izlediğim 3 kanal var. Kesinlikle bu üçünü de izlemenizi öneririm. İlki gençler Biyosem. Biyosem o hangi kanal ya ben bilmiyorum diyorsanız mutlaka gidin araştırın gençler. Çok iyi anlatan bir hoca. Umarım beğenirsiniz gençlerim. İkinci olarak gençler Tonguç'un biyolojisi. Doğru hatırlıyorsam ismi Seda Hoca olması gerekiyordu gençler. Çok iyi bir anlatan hoca olduğunu düşünüyorum. Sonra gençler hocalara geldik. Hocalara geldiğimizde hocası da cidden çok iyi anlatıyor gençler. Onunla ben çok fazla beğeniyorum ve izliyorum. Gelelim gençler Türkçe. Türkçeden gençler size toplam 4 kanal önereceğim. Bu kanalların tabii ki de en başı Türkçenin matematiği gençler. Çok iyi bir kanal olduğunu düşünüyorum. Özellikle temeli atmaya yönelik olduğu için çok çok iyi. İkinci olarak gençler Rüştü Hoca ya da benim hocam arkadaşlar. İkisinin de Türkçesi çok güzel ve orta düzey olduğunu düşünüyorum gençler. Ve ben gençler böyle konuyu hızlı bir özet geçmek istiyorum diyorsunuz. Özellikle bu dil bilgisi kısmında bence Tonguç gençler bu işin en iyi hali. Gençler iki tane bonus olarak da gençler şey söyleyeceğim. Coğrafya olarak da gençler coğrafyanın kodları, bakın coğrafyanın kodları ve coğrafya evi gençler. Bu iki kanaldan mükemmel anlatıyor. Hadi coğrafya evini birazcık arkadaşlar KPSS'ye yönelik bir coğrafya olarak düşünürseniz YKS'ye yönelik bence en iyi kanal coğrafyanın kodları gençler. Umarım faydalı olmuştur gençler. Umarım kanallarımı beğenmişsinizdir. Gençler ben kendime evde bir mobil dershane yaptım açıkçası. Yani bunlar benim hocalarım, bunlar benim izleyeceğim videoları bunlar hazırlıyor gençler. Ben çok beğeniyorum bu tüm hocaları ve uzun zamandan beri izliyorum. Sadece arasında bir iki tane yeni keşfettiğim kanal var ve mesela bunlar hangisi? Mesela o Meskemi Kimya veya Biyosem arkadaşlar. Bunlar çok daha yeni keşfettiğim ama çok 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 beğendiğim iki kanal gençler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.